Alkolden kısmıyorum, hayattan kısıyorum.
Ücretlerde yaptığımız artışlarla alım gücündeki gerilemeyi telafi etmeye çalışıyoruz.
Artık insanların alım gücü fazlasıyla azaldığı için daha çok insana hitap edip aynı ciroları yapmaya çalışıyoruz.
Bir 50'lik rakı içeceğime bu otomatikman 3 biraya düştü.
Artık mesela bir birayla ben artık keyfime bakmaya bakıyorum. Çünkü fiyatlar uçtu.
Ne kadardı bu ya?
24.
24. Tuborg ne kadardı? 23 oldu. Tamam, bat alayım o zaman.
Yani biz bir müşteriye 300-400 lira kadar bir alışveriş yapabiliyorsak şu an bu aynı parayı 4-5 müşteriye, 5-6 müşteriye yapmak zorundayız.
İki tane bira bir sigara alıyor. 80 lira 90 lira, bir 100 lira olmuş artık 10 lira gibi yani.
2 çarpı 4 işte artı 27. 115 lira. Az önce gelen arkadaş daha önceden geldiğinde, her geldiğinde kendi çantası vardı. 8-10 tane alırdı. Şimdi ne yapıyor? Siz de gördünüz. 4 tane alıyor.
Önceden bira içemezken şaraba yöneliyorduk. Şu an şarap da içemiyoruz.
Şaraplar da şu an çok yüksek fiyatlarda yani. Artık ucuz alkol kalmadı yani.
Yüksek şaraplara artık millet bakmıyor bile.
Ya roz şarap alacaktım ama.
Roz. Güzel bir roz mu, normal bir roz mu?
Normal bir roz daha iyi olur.
Normal bir roz daha iyi olur. Aynen o. Aynen öyle.
Çok kötü değil mi?
Gayet güzel.
Biz artık ne içeceğimizi şaşırdık. Ne yapmak istiyorlar hiçbir fikrim yok.
Yani her içki içen alkolik değildir. Herkes
alkolik. İçki içiyorsa alkoliktir. Onun tanımı odur yani.
Ben bir alkoliyim belki de. Alkol sempatizanıyım. Bu şekilde tanımlayabilirim kendimi. Hiçbir zararını görmedim. Yani tabii ki gördüm ama genel olarak yararını gördüm.
Biz yine içiyoruz çünkü içmek gerçekten o kadar büyük bir şey değil.
Mimarlık fakültesini bitiren bir insana gerçekten önü açık olsa belki alkole çok ihtiyacı da olmaz. Ama biz tam olarak alkole ihtiyaç duyulan bir toplum yapısındayız.
Bugün Avrupa'ya örnek alırsak insanlar 1 euro verdiğinde 2 tane bira alabiliyor. Şimdi ben bir biraya 25 lira para verirken benim çok zoruma gidiyor.
4-5 parça mala 110-120 lira para veriyor.
Tuborg Gold 25, ben bunu kaç para verdim? 25 lira verdim. Tuborg Gold ya bu.
Almanya'da yaşayan bir insan ortalama 2000 euro alırken 2000 euroya 4000 şişe bira alabiliyor. Bizim ülkemizde bir asgari ücretli 4250 lira alıyor. Alabildiği sadece 200 şişe bira alabiliyor.
Abi 10 liram var, 4 lirasını sonra bıraksam olur mu?
Abi şu gün vereceğim, bugün vereceğim. Biz de elimizden geldiği kadar vermemeye bakıyoruz.
Benim de yazdıracak durumum yok onlara.
Eskiden vadeli çalışanlar da nakite döndü. Çünkü bu parayı yarın öbür gün bu iş yerinin işleri düşüp de alamayacağından korkuyorlar. Yani sadece burası değil, bütün tekel camiası için konuşuyorum.
6'dan önce sokak ve mekanlarda, 6'dan sonra da en ucuz mekan neyse orada.
Adam gidiyor bir mekana, bir tane bira alıyor mesela, 5 saat oturuyor. Yudum yudum içiyor onu.
İşte arkadaşlar artık mekana gideceğine sahile gelip içiyorlar.
Bir dışarıda içme kültürü edindi insanlar.
Bar değiştirdik. Yani bar hopping yapardık. Bir barda oturduk, birkaç tane içerdik. Başka bir bara geçerdik. Oradan başka bir bara. En sonunda da bir gece kulübünde tekno topuk takılırdık.
Mekana gidince verdiğim parayı ben utanıyorum.
Bir masada oturup kalkmak 1000 lira, 2000 liraya mal oluyor.
Bir mekanda oturup bir arkadaşına bir şey ısmarladın. Vereceğin para en kötü, en az 400 TL.
25 yaşındayım ve bir kız beni partiye davet ediyor. 100 lira param var. O partide ne yaparım lan? Ağzına sıçayım, en fazla bir ya da iki tane bira içerim. O kızı tavlayamam. Eve de yürüyerek giderim, taksiye de binemem. Karnım da aç bir şekilde yatarım. Cinsel performansım da zaten düşer. Her şey biter. Ertesi günde okula da gidemem. Yani buradan daha birçok sonuç çıkıyor.
İşte o zaman alkolikleri görmeyiz. Niye? Çünkü dindar gençlik bilecek ki alkol haramdır.
Alkole gelen yaptırımlarla temiz bir birey olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Direkt hayır, çünkü bizim zaten psikolojimiz bozuluyor bu ekonomik durumdan dolayı.
İnsanlar eğlenmek için, bir şeyleri unutmak için bunu içmek zorundalar.
Bizim daha çok bir şeyleri unutmamız için içirtmeye çalışıyorlar.
Alkol mü bu? <laughs>
Direktman etil alkolle rakısını yapıyor, vodkasını yapıyor, her türlü şeyini yapıyor.
Sahte içki faciasında hayatını kaybedenlerin sayısı her geçen saat artıyor.
En çok etilalkol soruyorlar bizde.
Alkol içemeyip başka maddelere düşen arkadaşlar var çevremizde.
Bonzai diye bir şey var. Alkolden daha ucuz.
Bilerek alıyoruz ya. Bütün içenler bilerek alıyor.
Resmi rakamlara göre son 3 günde 9 kişi sahte alkol nedeniyle hayatını kaybetti.
Etil alkolden ölen oluyor. Birayı evinde kendi yapmaya çalışan insan oluyor. Hırsızlıklar çoğalıyor.
Çocukluğumda annem kahvenin yanında nane likörü ikram ederdi. Şu an anneme bunu hatırlattığımda yo öyle bir şey hiç yapmıyorduk falan diyecek neredeyse.
Eskiden eve içkili misafir alınırdı. Artık böyle bir şey kalmadı. Misafir kendi içkisini getirsin. Ev sahibi kendi içkisini hazırlasın. Annem her zaman soğuk bira en iyi bira derdi.
Açıkçası ısıtan bile duyduk.
Kırmızı şarapla yüksek alkollü biraları genelde karıştırarak içeriz. Yani kimyager olduk.
Kendimizin yaptığımız özel dut rakısı vardır mesela, ondan içeriz.
Alkolümü kendim üretiyorum. Hatta insanların çok sevdiği kişi oldum falan. Evimde sınırsız vodka var. <laughs>
Bir bira aldığında yanında şeker meker istiyor. Kana çabuk karışsın diye.
Mekanda bir tane bira alarak birayı tam bitirmeden üstüne şarap ekleyerek mekanda arkadaşlarımın konserini dinliyorum artık. Ki bu benim gibi eskiden çok zengin birisi bu halde. Artık düşünün yani.
Artık burada bir eşyadır ve en güzel yerinde durur evim.
Kimsenin kimseye bir şey ısmarlayacak durumu kalmamış zaten. Yani bu son 5 seneden beri böyle.
Bir altılı bir grup geldiğini farz edelim. Kahve, çay, yemek falan herkes kendine ödüyor.
O ben ödeyeyim falan deyince iyi tamam sen öde diye çekiliyor hemen.
Önceden arkadaşlarımın hesabını öderdim, onlar benimkini öderdi ve ertesi gün hangover bu şekilde uyandığımızda kimse bunu umursamazdı.
Bu son olaylardan sonra herkes öğrenci. İş insanları da öğrenci, doktorlar da öğrenci.
Artık dal sigara olayı çok fazlalaştı. Soran insan olarak inanılmaz fazlalaştı.
Bir tane kareli as rica edebilir miyim?
Her geçen zam aslında bizim kâr marjımızdan yiyor.
7-8 kere her şey zam görüyor.
Çünkü yılbaşından sonra bir zam oldu. Tepkisini yeni yeni atıyoruz. Şimdi bu söylenti daha çıktı. Bu söylentiden sonra insanların esas Temmuz'da tepkisi ne olacak onu çok düşünüyoruz.
Dolap çalıştırmamak için böyle bir sıcak bir raflar oluşmaya başladı tekellerde.
Geçen ay geldi 1280 mi öyle bir şey. Ben kaç tane bira satacağım da bu parayı çıkartacağım.
Sokak ortasında 1,5 litrelik beyaz şarap alıp ondan yanına bir şişe gazoz.
Yani büyük boy ürünler tercih ediliyor ki 3 arkadaş, 4 arkadaş ortaklaşa para biriktirip alabilelim diye yani artık iş oralara geldi.
Kokteyl içiyor yani salon içkisi gibi oldu artık.
Şu kadarını söyleyeyim ben yani. Ağzımın tadı sadece ıslansın hesabı oluyor bu.
Alkol alan insan eğlenceyi sever. Sorgulamayı iyi öğrenir.
Müşteriler buraya oynayarak girer, oynayarak çıkar.
Bizim zamanımızda 18'ine gelmiş çocuklara ilk öğretilen şey oturup sarhoş olmaktır. Sarhoş olup siyaset konuşmaktır, aşık olmaktır, aşık olduğun kadını aramaktır, onun peşine düşmektir. Ama bunların hepsi alkolle. İnsanların kendini gerçekleştirme, sosyal politikalarını belirleme gibi haklarını elinden alma. Aslında bir hak elin alma gibi bir durum. O parayı yasaklamak, gitar çalmayı yasaklamak, kitap yazmayı yasaklamak, alkol almayı, yani bunların hepsi aynı şey. Şu an bu şiddetin farkında değiliz. Bu bir şiddettir. Artık iki öğrencinin ev tutması bir lüks. İşte birkaç bira içmeleri bir lüks ise burada bir sorun var.
Abi adamlar şunu içmek için öyle şeyler yapıyorlar ki ve kafa bulmak için birayı pipetle içen gördüm. Daha fazla nefes alıp verdiği için pipetle çekerken daha hızlı bir şekilde kanına karışıyor ve atıyorum 4-5 birayla sarhoş olacaksa 2 birayla sarhoş oluyor.
Temmuz'un sonundan sonra bizim dükkana gelirsiniz. Şu buradaki görmüş olduğunuz raflarda büyük ihtimal biz bali satışı yapacağız.
Yani artık her şeyin, yani bir şeylerin değişmesi lazım yani bu dünyada.
Hayallerimize bir vergi koymadıkları için en azından hayal kurabiliyoruz hala henüz. Umarım bu durum düzelir diyorum. Gerçi bu gençliğimiz daha gelmeyecek.
Fakir adam içemiyor. Nasıl içecek? Bira oldu 28 lira. Öldü artık. Evde de bir alkol vardı, ona da el koydular.